Jackie ismindeki bir maymun, onbaşı rütbesiyle katıldığı Birinci Dünya Savaşı'nda tıpkı bir insan gibi savaşarak kahramanlık madalyası aldı. Jackie, Güney Afrika'da yaşayan ve hayatı boyunca sahibine sadık kalmış, onunla her yerde beraber olmuş bir dost. Sahibi Albert Marr, Jackie'yi daha yavruyken bulup yanına alıyor. Jackie tıpkı bir yoldaş gibi Marr'ın her işine yardım ediyor. Bazen yük taşıyor, bazen ona arkadaşlık ediyor. Bu ikilinin dostluğu Birinci Dünya Savaşı sırasında inanılmaz bir hikayeye dönüşüyor. bin dokuz yüz on beş yılında Albert Marr, Güney Afrika'daki birliklerinden biri olan üçüncü Piyade Tümeni'ne katılmaya karar veriyor. Ama Marr, kıymetli yol arkadaşı Jackie'yi arkasında bırakmak istemiyor ve orduya Jackie ile birlikte katılmak istiyor. Tabi birlik komutanları bu istek karşısında epey şaşırıyor ve bunun bir şaka olduğunu düşünüyorlar. Ama şaka değil, Marr gerçekten çok ciddi. Birlik komutanları Jackie'nin tavırlarını ve sahibi Albert Marr ile olan ilişkilerini gördüklerinde karar değiştiriyorlar. Ve Jackie resmi olarak bir asker oluyor. Üniforması dikiliyor, başına asker şapkası takılıyor, hatta sırf o Marr'la birlikte hareket edebilsin diye ona küçük bir sırt çantası bile hazırlanıyor. Jackie kampta bir asker gibi yaşamaya başlıyor. Diğer askerlerle yiyor, onlarla yürüyüşlere katılıyor, hatta tüfeği olan bir askerin yanında adeta bir korumaymış gibi duruyor. Hatta Jackie işi öyle ilerletiyor ki rütbeli bir komutan gördüğünde asker selamı bile vermeye başlıyor. Birlikteki diğer askerler ve rütbeli subaylar Jackie'nin zekası ve Marr'la olan bağlılığından çok etkilenip onu onbaşı rütbesine yükseltiyorlar. Video buraya kadar çok tatlıydı ama söz konusu bir savaş olunca maalesef ki her şey iyi gitmiyor. Cephede durumlar kızıştığından Marr ve Jackie'yi cepheye gönderiyorlar. Bu noktadan sonra Jackie'nin hikayesi güldüren bir maymun hikayesi olmaktan çıkıp yürek burkan bir kahramanlık hikayesine dönüşüyor. Jackie cephede tam anlamıyla bir asker gibi davranıyor. Savaş sırasında gelen top mermilerini görünce askerleri uyarmak için çığlıklar atıyor, siper kazılmasına yardım ediyor. Bazen askerlerin morali bozuk olduğunda onlara yaptığı küçük numaralarla yüzlerini güldürüyor. Bir gün bir patlama sırasında Jackie'nin bir bacağı maalesef kötü bir şekilde yaralanıyor. Marr yoldaşını ve en büyük dostunu kendi elleriyle tedavi ediyor. Onu asla geride bırakmıyor. Askerler Jackie'nin iyileşmesi için adeta seferber oluyor. Neyse ki Jackie güçlü bir maymun ve hayatta kalmayı bir şekilde başarıyor. Ancak o bacağı kangren olduğu için kesiliyor. Jackie'ye protez bir bacak takılıyor. Jackie'nin kahramanlıkları Güney Afrika ordusu tarafından da fark ediliyor. Savaş sonunda Jackie'ye gösterdiği cesaret ve bağlılık nedeniyle bir madalya takdim ediliyor. Jackie savaştan sonra birlikte omuz omuza savaştığı en büyük dostu Marr'la birlikte köyüne dönüyor. Ve dostuyla birlikte bir süre huzur içinde yaşadıktan sonra bin dokuz yüz yirmi bir yılında hayatını kaybediyor.